Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere seramiği kırmadan her koşulda nasıl yerinden çıkartırız onu göstereceğim. Biz bu iki seramiği çıkartıp e, buradan şurada görmüş olduğunuz gibi kanal açtık ve buradan bir on santim daha aşağı kanal açıp boru geçireceğiz. Bu seramikler bize lazım ve biz bunları şimdi kırmadan nasıl çıkartacağız? Hadi size onu göstereyim. Böyle bir şey yaparken mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Evet, biraz ortalık toz duman oldu ama Evet, bu işi yaparken acele etmiyoruz. Mutlaka kenardaki derzleri boşaltmamız lazım. Buradan silikonla yapışık olduğu için belki kırılabilir ama biz yine de kırmadan çıkarmaya çalışacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar seramiğimizi kırmadan çıkardık. Tertemiz bir şekilde. Sizler de böyle bir çalışma yapmak istiyorsanız mutlaka eldiven ve gözlük takın. Seramik kırıldığı zaman patlayabilir, gözünüze gelebilir. Bundan önce bir video çekmiştim. Bir arkadaşım beni ikaz etti. Ee, ben de onu dikkate alarak sizlere e, mutlaka gözlük takmanızı e, en azından tavsiye ediyorum. Videomuz bu şekildeydi. Faydalı bulduysanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.